Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta daha fazla soğuğa ihtiyacım var oynuyoruz. Ben dereceyi seçiyorum. Çok komik bir oyun. Başlayalım hemen. Noob adamımız okulda ünlü biri var. Bakın. Ariana Grande'nin bir gün. Aa, bu arada Türkçe çeviri geldi. Evet. Türkçe. Aa, doğru, ben güncellemeler girmiştim. Şimdi ateşimiz varmış bizim. Herhalde 40 dereceden başlıyor. Daha fazla soğutmamız lazım kendimizi. Annemiz hemen şu şeyde. Anne, anne. Hey anne, şimdiye kadarki en iyi oldum. Hayır, ateşim var. Emin misin? Tekrar kontrol et. 40 derece, evet, ateş olduğunu söylüyor. Evde kal. Bir şekilde daha soğutması gerekiyor. Biliyorum. Tüm pencereleri açmalıyım. Şimdi buradan arkadaşlar ben İngilizce olarak vardı ama Türkçe'ye çevirmişler. Şimdi hemen açalım. 3 tane verdim. Şu bir de şu. Çok iyi oldu ya Türkçe çeviri olması. Hemen koşalım. Şimdi tekrar merhaba anne. Ne? Sıcaklığını tekrar kontrol eder misin? Lütfen termometrenin kırıldığını anlıyorum. 38 derece. Evet, biraz daha az ama yine de ateş. Yine de ateşim var demek. Şey sanırım daha fazla bütün ışıkları kapatmalıyım. Burada bir açıklama yapmam gerek. Işıklar ortamı ısıtıyor. Çok az ama ısıtıyor. Şimdi bak. 0,2 derece sıcaklatıyormuş. Şimdi biz bunları kapatınca daha da soğuyacağız. Şimdi birkaç tane daha var. Şuranın da olmalı. Evet. 4, 5, 6, 7. 3 tane daha lazım. Şu. Şu bir de içeride var tuvaletin. Yok, tuvaletin yokmuş. Bir tane daha. Annenin odasında mı? Yok, burayı kapattık. Nerede ya bir tane daha? Bir tane daha ben hatırlamıyorum. Aa. Aa, İngilizceye döndü bu. İngilizceye döndü.
Nerede ya bu? Hı, burada. Hı, Türkçe'ye döndüm. Anne evet oğlum. Sıcaklık 34 derece yukarı, bilmiyorum ama gerçekten tamam, ışıkları kapatmaya kadar. Işıkları kapatacağız. Hemen. Koş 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 koş. Tuvalette de vardı galiba. Bu yine İngilizceye döndü ya. Garip bir şey. Burada yokmuş. Buraları kapattık. Şunu da kapatacak. Bir tane daha kaldı. Ha, şurada. Tamam. Bir daha konuşuyoruz. Anne hala kırılma kırıl olasılığı olabileceğine inanıyorum. Ve ne? Şov. Sıcaklığı kontrol edebilir misin? Şov ne? Hala ateşim var oğlum. 28 derece, uyumaya devam et oğlum. Wow, wow, hala izin vermiyor. Tamam o zaman hayranları aç. Hayranları mı? Vantilatörleri, hayranları açmayı ne dersin? Ne biçim şey? Hemen hemen hemen. Hop bitti. Koş. Bir daha açar mısın anne? Bir daha. <laughs> Merhaba anne. Oh orada. Oh burada ne yapıyorsun? Uyuduğunu sanıyordum. Hayır anne. Ama sorun ne? Hiçbir şey. 12. 12 oğlum. Lütfen beni rahatsız etme bak. Bu iyi değil. Beynini soğutabilir. Oh biliyorum. Şömine. Ne bakıyorsun? Ha, şömineyi şu an. Nasıl? Suyla soğuk suyu döküyoruz. Oldu. Hop döktük. Koş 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 koş. 5 derece daha çoğalttı. Sevgili annemin termometre yine 6 derece, soğuk bir duş al oğlum. Yakında yanacaksın. Büyük bir fikir ne ya? Hemen hemen hemen. Tuvalet nerede? Ha, şurada. Ha, soğuk suyu açın bana. Yok <laughs> bir de bir an kaynar su açılıyormuş. Coş diye. Ha. Hı.
Ha ilk önce su içeceğiz. Soğuk su içeceğiz. Yok. Taş içeceğiz ya. Ha soyun diyor. İlk önce soyunacağız. Doğru. Bu yazıyormuş. Ben bakmadım. Bu burada değil. Anne bu çıldırmış anne. Soyun. Koş. Vallahi zaten niye koşuyoruz? Kafam gitti benim iyice. Hemen hop. Oh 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 buz gibi. Buz gibi. Oh dondum. 5 derece daha çoğaldı. Dondum anne dondum. Yani kontrol. Evet boyama. 0 derece. Senin yaşındayken normal sıcaklığım 2000. Eksi 2000 derece. Kahvaltı yap yani dondurma yiyeceğiz. Şu içeceğiz. 2 diyor. Tövbe. Geç diyecektim herhalde. Tamam. Ha, -5 hala iyi, bu yüzden endişelenmeyi kes. Gözüm biraz beceremiyorum. Havalandırmayı unutamıyorum. He. Havalandırmaya buz koy. Buz tepsisi. Aha. Bu havalandırma mı? Hangi havalandırma? Aa bu havalandırma ya. Buz tepsinin şu ile. Nasıl? He buz olması için. Dur şimdi buraya koyacağız. Koyamıyoruz. Niye koyamıyoruz? Aa, niye böyle? Put ice tray in fridge. Ne demek? Benim İngilizcem de iyi değil. <laughs> Şuraya koymayacağız mı işte? Yoksa evin dışarı tavanına mı çıkacağız? Çok saçma.
Yok. Ne diyor? Nereden şey yapacağız ki bunu? Havalandırma diyor. Havalandırmayı açıyoruz, olmuyor. Bak açıyoruz, koyma tuşu yok. Ben şunu yapıp geleyim. Arkadaşlar buzdolabına koy diyor. Koyduk. Şimdi. Ha, bunu işte. Bunu koy diyor şimdi. Annenle konuş. Anne anne. Yoğunlaştım, bu ne ya? Aksiyon. Odamdan çık oğlum. Şimdi arka bahçede kaya ışığı. Oo. Oo. Bunu sakın yapmayın arkadaşlar. Örnek bir davranış değil bu. Arka bahçede kaya ışıtıcı. Şuna patlasın diyor. Dinamikler yoğun bakış. Ne yapıyorsun ufaklık? <laughs> Konuşabiliyor musun? <laughs> Yamak. Allah. Allah, kaçıyorum ben. Bu kadar da dememiştim. İmdat, kaç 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 kaç. Hı. Sıcaklık. Guşlik. Uyumaya gidiyor. Daha fazla soğumaya ihtiyacım var. Hava sıvı azotla dolur garajda. Su. Çok ağır. Nereye dökeceğiz bunu? Hava sıvı. Ha, havuzu. Mazot. Oo. Ağır bir de. Çok ağır diyor. Şuna bak, tipe bak. Nasıl olacak bu? Nasıl dolduracağız ya? <laughs> Nasıl? Şuraya mı? Hı.
Aha. Oh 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 oh. Serinle. Çok iyi oldu bu şimdi. Çok soğuk oldu içerisi. Oho. İçerisi göz gözü görmüyor. Anne olmuş anne, lütfen sıcaklığı kontrol et. Hayır. Anne please. Pişirme bu hala bir ateş. Zamanın başına harcama, yatağa git. Dışarıda yok artık. Soğuk kalmak için dev hayvanlar. Merhaba. Hey, soğutmak ister misin? Evet evet evet. Muhtemelen 1 milyon. Ne? Elbette mi? Express mi? <laughs> Mega pervane. İş başında. Bakalım ne yapacak? Of. Evin yanına koydu. 125. Koş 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 koş. Zıplaya zıplaya koş. Anne anne. Böyle atlayalım. You have. Hiçbir yolu yok. Sadece Tanrı beni. He. Dua edeceğiz havuzun başında. Dur. Yok, bu da burada mı? Burada bir şey vardı böyle. Tüm güçleri dua et. Nerede oluyordu ya bu? Aa, şurada. Dua ediyorum. Yüce Tanrı, yardımın için sana geldim. <laughs> Uyuyor. O uyuyor mu? Tanrım uyu. Kim uykularımı kesmemi... Oh Tanrım, üzgünüm, üzgünüm. Ne ışıtıyorsun? Aha, ne oluyor? Oha! Dünyayı soğuttu. Kar yağıyor, kaçın. Şu anki Eskişehir'de durum gibi. Ne? Allah'ım. 2000 vay canına, ateşim yok. Şaka yapmıyorum. İhtiyacınız var. Güneşin üzerine bir battaniye. Nasıl yapacağız bunu? Aa, battaniye at. Aha. Aha. Hıa, ihtiyacınız daha, daha hızlı, daha fazla. Güneş burada. Daha hadi. Bana ihtiyacı var. Çıldırdı bu. Aha. Artık mı? O. <laughs> Artık dünyaya gelemez. Şimdi ne olacak?
Oo, artık anne kabul etmesi lazım. O aslında ateşin yok. O zaman sanırım okula git. Evet. Okula gidiyoruz koşa koşa. Soğuk havada okul çalışı. Okula git. Aha. Bu iyi sonu belki. Aa, daha o ünlü kişiyle tanışmadık. İyi son belki ama. Çünkü dünya bir de buz tuttu herhalde, dondu herkes. Umarım video beğenmişsindir. Farklı sonları var bunun. Sonraki videoda hoşçakalın ve bay bay.